Merhaba, Çizgi Spot'a hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, çok farklı bir ürünle karşınızdayız efendim. Bir adet bahçe takımıyla karşınızdayız efendim. Balkonunuza, terasınıza ya villanızın bahçenize çok rahatlıkla olabilecek bir takımdır efendim. Ürünümüz şöyledir. Bir adet böyle üçlü, görüldüğü üzere kumaşları fermuarlıdır. Yıkanabilir özelliği de vardır. İki adet böyle çok şık, çok kibar berjerimiz vardır. Bunlar da fermuarlıdır. Bir adet de orta sehpamız vardır. Bunu orta sehpa demeyelim. Yani bunda rahatlıkla 5 kişi yiyebilecek bir masa diyelim efendim. Ürünümüz ikinci eldir ama çok temizdir. Yani metallerinde dahi paslanma yoktur. Şöyle göstereyim ben size. Sıfırdan farksız bir üründür. Yaz gelmeden bence kaçırmayın bu ürünü. Fiyat bilgisi için DM veya WhatsApp iletişim hattan bize ulaşabilirsiniz. İyi günler dileriz.